İbrahim nasıl? Son zamanlarda halini hiç beğenmiyorum.
Hekimler alakadar oluyorlar sultanım. Teskin edici ilaçlar yapıyorlar.
Ben de sizinle bu konuyla alakalı konuşacaktım validem. İbrahim'in yanına uğradım. İbrahim dün gece mey içmiş. Hünkâr abim onu o halde görmüş. İbrahim olur olmaz şeyler konuşmuş. Allah'tan Hünkâr abimin eşref vaktine denk gelmiş de.
Allah'ım sen oğlumun aklına mukayyet ol. Hali hal değil.
İnşallah ilaçlar tesir eder de iyileşir validem. Yoksa ne yaparız hiç bilmiyorum. Gün geçtikçe daha kötü oluyor. Onun için çok korkuyorum. Ya Meczup Mustafa amcama benzerse akıbeti?
Ağzından yel alsın Atike. Hayır, el birliğiyle İbrahim'i bu durumdan kurtaracağız.
Gel. Şehzadelerimiz Süleyman ve Selim Hazretleri.
Âlâ. Hünkâr oğlum şehzadelerine Muzaffer atalarının isimlerini vermiş. Yüzleri gibi bahtları da güzel olur inşallah.
İnşallah.
Kızım, ikizler birbirinin acısını hisseder. Derdini tasasını anlar. Kardeşinin yanında ol.
İbrahim. Kardeşim hadi bırak artık, yapma. İbrahim. İbrahim tamam hadi gidelim İbrahim.
Kasım.
Validem yetişin. Ne yaptıysam ne söylediysem mani olamadım. Kendi mezarını kazıyor. Hünkâr abimin bizi de öldüreceğinden korkuyor.
İbrahim. Oğlum bırak o elindekini, hadi dairene dön. İbrahim içim parçalanıyor. Üzme beni, bırak. Üzme beni.
Bırakın beni validem. Ha bugün ha yarın ne fark eder? Ne istiyorsunuz benden? Cellat korkusuyla yaşamam mı? Yoksa Mensup Mustafa amcam gibi aklımı yitirmem mi?
Allah'ım esirgesin.
Ne olur beni bu korkuya esir etmeyin. Bırakın öleyim.
Bana bak. Bana bak, gözlerime bak. Sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum, buna izin vermeyeceğim. Canımı siper edeceğim, yine de seni cellatlara vermeyeceğim.
Beni bırakmayın validem.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım.